Merhaba sevgili arkadaşlar. Hazreti Muhammed döneminin son kısmı, üçüncü kısmını anlatacağız. Hendek Savaşı sonrasına bakacağız. Çok ertesi yıl ziyaret edecek. Bir de şöyle bir unsurumuz var. İşte Müslümanlardan Kureyş'e, Mekke'ye sığınanlar olursa geri verilmeyecek. Ama Medine'ye sığınanlar olursa Kureyşlilerden onlar geri verilecek. Burada müşriklerin amacı Müslümanların güçlenmesini önlemek, Müslümanların sayısının artmasını engellemektir. Ama böyle mi olmuştur? Hayır. Hatta Medine'ye gelip Müslüman olmak isteyen, Medine'ye yerleşmek isteyenler şehre alınmayınca bunlar Mekke'ye geri dönmemiş, Mekke Medine arasına konuşlanıp Mekke kervanlarını vurmuşlardır. Hatta bunlar işte e, çocuk yaşta oldukları için taşlar, sopalarla, sapanlarla saldırmışlardır. Mekkeliler bu işten zarar görünce bu maddeyi bir süre sonra kaldırmışlardır. Bu sırada Hudeybiye e, barışı sürecinde öncesinde bir de Rıdvan biatı vardır. Tabi öncelikle e, müşriklere Mekke'ye elçi gönderilir. Yani amacımız savaş değil, Kabe'yi ziyaret edeceğiz şeklinde. Elçinin gecikmesi üzerine Müslümanlar eğer bir savaş durumu olursa mücadele edeceklerine dair Hazreti Muhammed'e verdikleri söze Rıdvan biatı denir. E, ayrıntı bilgidir, aklınızda bulunsun.
Aynı yıl Hayber üzerine yürünür. Hatırlayın, Beni Nadir, Beni Kaynuka, Beni Kureyza bunlar neydi? Yahudi kabileleriydi ve bunlar Medine'den çıkarılmıştı. Medine Sözleşmesi'ne uymadıkları için bunlar Hayber'e yerleşmişlerdi. Ama burada da müşriklerle Müslümanlara karşı ittifak kurmakta, hatta Müslümanların ticaretini de engellemeye çalışmaktaydılar. Bu yüzden Hayber fethedilmiş, ticaret yollarının güvenliği sağlanmış ve cizye vergisi de alınmaya başlanmıştır. Neydi cizye? Hatırlayın, Osmanlı'nın meşhur vergilerinden biri, hatta şerri üç verginin en meşhurlarından biri. Öşür, haraç, cizye neydi? Sağlıklı, sağlıklı gayrimüslim erkeklerden askere gitmeme şartıyla alınan vergiydi. O vergi de alınmaya başlandı. Hayber'de bir de Fedek olayı yaşanmıştır. Hayber kalelerinden Fedek'te Yahudiler direniş göstermişler ve bir çatışma yaşanmıştır. Buna da Fedek olayı denmiştir. altı yüz yirmi dokuzda Mute Savaşımız var. Bizans ile Doğu Roma ile yapılan ilk savaştır. Hazreti Muhammed İslam'a çağrı için biliyorsunuz elçiler gönderiyordu. Bir elçiyi de Bizans'a bağlı Busra valisine göndermiş ama elçi öldürülünce bu da savaşa yol açmıştır. Bu savaşta komutan, meşhur komutanlardandır, Halid bin Velid'dir. Bizans'a ağır kayıplar verdirmiştir. Hatta Hazreti Muhammed kendisine ne ünvanını vermiştir? Seyfullah, yani Allah'ın kılıcı. altı yüz otuz yılında Mekke'nin fethini görüyoruz. Sebep nedir derseniz, Hudeybiye barışına müşriklerin uymaması, Müslümanların aleyhine çalışmaları neticede Mekke'nin fethine yol açmıştır. Büyük bir direnişle karşılaşılmamıştır. Şehre girilir girilmez Kabe putlardan temizlenmiş, aynı zamanda genel bir af da ilan edilmiş. Müslümanlar önlerindeki en büyük tehditten, tehlikeden böylece kurtulmuşlar idi. Müşrikler bitiyor mu? Bitmiyor. İşte Huneyn'de ve Taif'te, Huneyn ve Taif seferleri de var. Müşriklerle yine mücadele edilmiştir. E, hatta Taif'tekiler bir yıl sonra altı yüz otuz birde Müslüman olduklarını da duyurmuşlardır. altı yüz otuz bir yılının, yani artık sonlarına yaklaştık Hazreti Muhammed döneminin Tebük seferi vardır. İşte Bizans'ın çok büyük bir orduyla Arabistan üzerine geldiği haberi ile çıkılmış ama haberin daha sonra gerçek olmadığı anlaşılmıştır. altı yüz otuz ikiye geldiğimizde ise Hazreti Muhammed'in veda hutbesini görüyoruz. Müslümanlara son sesleniş, son uyarı ve son çağrılar, İslam dininin güzelliklerini bir kez daha hatırlatılmış ve buna bağlı kalmaları istenmiştir. Ki veda hutbesinden kısa bir süre sonra da Hazreti Muhammed vefat etmiştir. Evet arkadaşlar, böylelikle Hazreti Muhammed dönemini bitirmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.